Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine komutlar aradım aradım. Az buldum bu sefer. Mesela bir iki tane bulabilmiş. İki tane komut bulabildim arkadaşlar. Altı tane yapacaktım ama ne yapayım, bu kadar mı? Birinci komutumuz çok önemli bir şey. İnşallah olur. Birinci komutumuz şimşek komutu. Buna bastığımızda el hareketimiz de çalışıyor. Çok iyi olacak. İnşallah. İnşallah. Ay tüküreyim. Niye işe yaramıyor ya? Bu ne? Ha. Evet arkadaşlar, bu da şey. Mızrağı fırlattığımız yere ışınlanıyoruz. Şunu böyle yere koyabilsem şu mızrağı aynı kral. Bunu şöyle mi yapıyoruz? Neyse. Ben ilk önce uyarıyla değil. Yok, birinci şahsı almam lazım. Doğru. Ya da birinci şahsı alıp bakayım. O zaman şöyle. Hop. Orada yine yapıyoruz. Hop. Niye olmadı ya? Niye oğlum, sahte mi? İkisi de sahte çıktı değil mi? Şöyle uyarı yapsın. Haydi bütün... Dur lan. Yok, komut bloklarına da bak. O bütün her şeyi açacağım. Yoksa yani. Hayır ya. Neyse. <coughs> Yirmi kaç tane paketim var? yirmi mi? Skibidi Modern Text.
Arkadaşlar istediğiniz modu sorun. Yorumlara yazın, ben o modla oynarım. Her şeyi gösteririm size. Hangisini göstersin? Bu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz böyleydi. Bugün az toplayabileceğim. Olmadı zaten. Bu yalandı. Ya da ikisi de yalandı. Şöyle deneyeyim. Evet, ikisi de yalanmış. Zincir yapayım ya da. Yok, yalanmış. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bitti. Ya da dur lan. İlk videomun başlangıcı aynısı. Evet arkadaşlar. E, bugünlük videomuz bu kadardı. İstiyorsanız istediğiniz bütün komutlara bakarım. Nitrox'un komutlarına Turkish yirmi beş kırk beşten bakın. Ben bir tanesini yapabilirim. Hangisi oydu ya? Hangisi? Niye? Evet arkadaşlar. Videomuz bitiyor. Bitti. Bitiyor. Hadi bay bay. Görüşürüz. Ya da ya da başka bir oyundan videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Dead yani etkileyenler varsa çıksın. Yani ben burada oynayayım. Bu benim komşum değil, oynayacağız. Evet.
Skip. Geç. Ah tamam. Biliyoruz. Senin yalan olduğun çok belli kanka. Yok. Hmm. Ben İngilizce bilmiyorum ki. Dur bir dakika. Ne yapar mı? Alif Bey böyle birisi değildi. Bugünün listesinde yok. Bir hata olmalı. Error hata olmalı diyorsun. Seni almayacağım şey. Sen hiç benzemiyorsun. otuz üç on iki. Hadi üç bin üç yüz on iki. Tamam geç geç geç. İnşallah doğru yapmışım.
Eskiler gitsin.
Sen hiçbiriniz mi benzemiyorsunuz? Ya da oyunda değişti. Niye hep gelenler? Sen hiç gerçeğine benzemiyorsun. Ben hatırlıyorum ya. Sen kaçta oturuyorsun aga? Tabii ki de değilmişsin. Bay bay aga. Skip. Sen biraz benzemişsin. Bakayım. Niye bugün? Niye gelenlerden kimse bugün?
Adamın öyle bir burnu yok ki. Niye? Kesinlikle güncelleme gelmiştir. İsteyenler tabletlere gelmemiştir o güncelleme. Hmm. Merhaba merhaba. Hayır hayır. Hayır tüküreyim ya. Evet arkadaşlar, korku oyununa. Korku oyunu. İnci kopar. Biz kimiz lan? Hayır, o düşündüğüm part olmasın. O aslan beni kovalarsa ben bir şey.